Birlikte. Kocatepe'yi açmamızın sebebi, daha doğrusu Gölbaşı'na getirmemizin sebebi, Gölbaşı'nda sosyal, e, elit, ailenin gidebileceği, bir kahve içebileceği, bir sohbet edebileceği açıkçası bir mekan olmadığı içindi. Biz de düşündük, ne yapabiliriz dedik ve Kocatepe'yi Gölbaşı'na getirdik. İnşallah Gölbaşı'na sosyal yaşamla alakalı elit bir şekilde güzel şeyler yapacağız. Burada kahve içebilirsiniz. Dünya mutfaklarından istediğiniz her mutfak, mesela salatalarımız, makarnalarımız, e, artı e, tatlı olarak mesela pastalarımızdan tutun. Her şey var. Yani hem gelip yemek yiyebilir, sonra iki arkadaş olarak bir kahve içip sohbet edebilirsiniz. Mutfağımız gayet zengindir. yirmi kişi yeterli gelmeyecek çünkü e, yoğun bir talep var. otuz otuz beş kişiye çıkacak sayımız. Bu da Gölbaşı için en azından bir çalışma e, iş. Gölbaşı'nda aslında böyle bir açlık varmış. Biz bunu da fark ettik. Açma, daha doğrusu şu anda daha tam olarak aktif olarak açmadık. Daha doğrusu açılışı düşünüyorduk ama kapıları açar açmaz müşteriler çok yoğun bir talepte bulundu. Biz de kırmadık. Ama ciddi ciddi iki gündür e, şunu görüyorum ki Gölbaşı buna hazırmış. Umarım güzel işlerimiz olur. Umarım Gölbaşı'na güzel bir hizmet sunarız. Umarım Gölbaşı insanları mutlu olur bizimle birlikte. Bunu amaçlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için de. Gölbaşı'ndaki ve Ankara'daki herkesi bekleriz. Ben